Kur'an yeterlidir. İslam, Arap gelenekleri değil, evrensel ahlak ve ilahi ilkeler üzerine kurulur. Ne bir kavmin örfleri ne de kültürel alışkanlıklar dinin kaynağı olabilir. Ama bugün birçok gelenek sünnet diye sunuluyor. Oysa Kur'an bu konuda nettir. Dini belirleyen Allah'tır, gelenekler değil. Kan akınca abdest bozulur mu? Kadına dokununca ne olur? Kur'an, abdesti bozan şeyleri açıkça sayar. Keyfi yorumlarla, halk inançlarıyla abdest şekillenemez. Arapça kutsal mı? Hayır. Arapça, Kur'an'ın dili olduğu için önemlidir ama kutsal değildir. Allah, dili değil kalbi ölçü alır. Din, telaffuzla değil, niyetle yaşanır. Ve en önemlisi, Kur'an'dan başka bir kaynak yoktur. Ne hadisler, ne mezhepler, ne şeyhlerin kitapları, hepsi insan sözüdür. Kur'an ise Allah'ın kelamıdır. O eksiksizdir, yeterlidir, açıktır. Gerçek İslam'ı anlamak isteyen Kur'an'a yönelmeli. Başka kitapların gölgesinde aramamalı.